Hadi go go. Sen seç, ben geleyim. Bak bu sefer girdi direkt. Gürleyen Azap Kral Ejderi Konsus Mağarası en derin kısmında bozgunu uğrat. Kardeşim şu ejderi yakalayabiliyoruz mu? Bak ya şu ineni, şunu. Şunu yakalayabiliyor mu? Şu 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 duruyor ya şu. Yakalayayım mı? Çok klasik. Bir yakalayayım da geleyim, dur ya. Dur ya, bekle ya. Geliyorum. Kanka herkes de sendeki kanka bu beş yüz zırh veriyor. Lan ejder gitti lan. Lan ne yaptın? Lan nereye gitti? Ejder, hani? Lan kaçma lan, gel buraya. Şş. Kanka şeyden çıktı, şeyden. O kutu var ya hani, kutu veriyor, level alıp açıyorsun ondan. Videoda var ya, oradan gösteririm sana. Oğlum ejder nerede? Dur şunu yakalayayım, bekle. Valla büyük bir ihtimal atmış olabilirsin kanka. on dokuz level'da açtım geldi. on dokuz mu on yedi mi bir şey de açtım. Dur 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 dur, baba büyük ejder yakalıyor. Bak bu ejder var ya on beş skill'de olacak böyle. üç skill'i var. Ejder skill'i bile yok. Aa hayat bağı diyor. Ustanın E P'si yüzde elli altına düştüğünde ejderin verdiği hasar eksi beş olur. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu uçmuyor lan. Aa şey bu da uçmuyor. İleride dur değiştireceğim bu. Bu ne ya kanka? Kanka beş yüz fiziksel defans veriyor. beş yüz. Benim önceki zırh yüz elli idi. Ha, karşıda ejderler var. Oraya nasıl geçeceğim? Lan çekilin lan. Neyse ileride de var ya. Dur ne yazmışsın? Ne çöpümü attım ki ya. En son okey. Onun açıklamasını yaptım. Oy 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 oy. Abi ejder daha dur, şu lanet ejderi bir bırak. Allah'ın belası ya. üç skill ne ya? Böyle ejder mi olur lan? Bu ejder bir tanesi de bana vuruyor ha, gelmiş. İki tane, üç tane, of. Çok vuruyorlar lan, çabuk yakala. Yakaladım. Hızlı tazelenme ejder ruhu yeteneği. Senin dediğin bu olabilir mi? Bakayım.
Bu yetenek aktifleştirdiğinde iki yüz can, yüz mana ve dört yüz ejderha ruhu verir diyor. Diğeri şey bitki ilimi diyor. iki yüz can veriyor bastığımda. Basıyorum iki yüz can veriyor. Tamam o. Vallahi mı? İyiyim. iki yüz can az değil mi? Gerçi iyi ya. Pot gibi bir şey kanka orada. Yani çok değil ama idare eder şu anlık. Değil mi? Sen ne yapıyorsun orada? Görev mi vardı? Okey. Neredesin? Gel bakalım. Şerro. Kapı kapalı. Dur o ejderin yeteneğini bir alayım. Tam bu yeteneği geliştiririm ben ya. Bir sürü şey yaparım. Ben bekleyeyim mi seni? Ne yapayım? Görevi ne peki buranın? Hah açtı. Fiu. Hello guys. Bak canım gitti ya, Q'ya basıyorum. Bak bak iyi izle, bin yüz. Savaş modunda kullanılamaz diyor. Dur. Oğlum savaştan çıkınca basıyorsun. Bu ejderi mi? Oğlum bu ne, bir şeyler geldi. Şş. Bir şeyler geldi. Hangi ejderden bahsediyoruz biz? Bu büyükten mi? Dur. Dur dur dur. Oğlum bunlar sana lazım mı? Al. Kanka burada bir görev var. Ona bakacağım da. Burada mı görev? Agatha Miller diyor. Yerini biliyor musun? Bakalım. Paylaştım herhalde seninle. Dışarıda galiba kanka. Agatha Miller. Baktım sen dışarıda mı? Agatha Miller. Ayrıldım gerçi, ben de bakayım. Yükleniyor. Yok olup gitti vesaire bilmem ne bilmem ne. Üzücü. Agatha Miller burada mısın koçum? Tekrar gir orada. Agatha Miller. Hani yok. Kanka burada kimse yok. Dışarıda o zaman ya çıldırtacağım beni ya.
Bu oyunlarda fare yok olmasını anlamıyorum ben ya. Hani fare gidiyor ya. Aha buradaymış. Niye beni yiyor?
Help us! Keep your guard up.
İçeri gir çık yaptırıyor.
Did you need
Tam bu görev bitti kanka. Yapmasak da oluyormuş yani. Diğer görev diyor ki Prax görevcisini bul diyor ileride. Kardeşim kasıyoruz işte, acelem ne ya? Hah. Şuradan aşağı yardıracağım. Süzüle süzüle. Yeni ejderham daha güzel ya. Değil mi? Buna bir de şeyleri takayım dur. Tak abi tak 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 tak. Aferin ejderime. Göreve gidiyorum. Başka sarı bakıyorum ama haritada yok gibi kanka ya. Özellikle buralarda. İki dakikada gelmiş ha. Ha şu ileride Prax görevcisi galiba. Şu yeşil görevi de alayım mı şundaki?
You and Osira? Strength be with
Ama bu da güzel bir görev verecek herhalde. Neyse, zombileri öldür diyor Pine bölgesindeki. Nerede zombi? Ha şu şey ya, etkinliği de yapak lan gelmişken. Yok mu? Ha o önceki yazdım lan. Korktum. Kardeşim beş oldu. Bak bak benimki ne güzel skill attı, gördün mü? Kara kaplı muhafız. İçe bak. Tamam bit, nereye vereceğim? Dur. Geriye verip geliyorum ben. Bekle.
you. Proceed with caution. Are you an Osira? Great dragons be with
Kanka bu durduk yere bana X veriyor.
you. Osira?
Bak bu bir kesin bir şey isteyecek.
Strength be with
Ne oldu? Bul Prax yöneticisi diyor. Adam yürüdü gitti. Şş, yürüdü gitti adam. Nereye gitti? Adam yok oldu. Haydutların mekanı bul Prax yöneticisi. Aha ileride, tamam ileride. Yapalım bu etkinliği. Tamam. Dur item verdi, bakayım itemlere. Baksana seviye sekiz zırh verdi, üç yüz elli sekiz def. Uf ayakkabı iyiymiş ha. Bunları at ya. Bu level yirmi birde. Dur ne oldu?
Ha, mini zırhını attım, tamam. Sen neredesin ya? Bir iki tane vurayım da diyeceğim. Şu görevi yapayım lan ben de. Şeyleri yak diyor. Bir yemek alacağım, sen kese dur. Okey. Şu cesetleri yakayım ben de ya. Tamam, başka ceset nerede var? Şu var. Ne etti? üç etti. Ne kes diyor? Zombi köylü kes diyor. Saldırgan heyula. Saldırgan heyulalar gelin böyle toplan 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 toplan. Toplan. Ya toplu keseceğim hepinizi. Hı. Bu da tamam. Şunları keseceğiz. Hop. Oğlum kapı. Bunlar nereden geliyor lan? Oğlum bir iki ceset daha yok mu varmış? Tamam şunu da yakarım. beş oluyor mu? Oluyormuş. Oğlum ejder nerede lan? Şunu da bir yakalım. Ne verdi? dört yüz yetmiş yedi iyi verdi lan. Bunları da yaparım ya. Bunlar iyi veriyor. Simyacı. Hı. Zaten tek yiyorlar ya. Çıktım lan simyacı. Burada yok. Şu ileridekileri keselim ya. Kim diyor la? Dur lan. Mandayı çılgın karga oraya pando. Oraya pando burada. Şu ejderi bir çağıralım. Hmm, geldin mi?
Bitti değil mi bu? iki bin yedi yüz yirmi verdi, yüzde elli şu an X P'm. İleriye Prax yöneticisine gidiyorum ben. Da var ya şu kulaklığı şöyle koyacağım. Nasıl olsa sen yazıyorsun. Görev nerede? Bakayım nerede? Senin ana görev çok geri kalmış ya. Ondan eksik gelmiyormuş. Öyle ana göreve göre bir şey yapıyor. yedi level az. Aynen şu an on dört level yapıyoruz kanka. Oğlum ben şeyi severim. Hani o Guild Wars vardı ya, orada bir tane etkinlik vardı. Şu ağacın dibinde çıkan boss. Kesip dururduk.
Lost.
iki iki level'a kasardık.
Strength.
Onun gibi bir gö-, görev olsa ses nasıl kesildi la? Şu an geliyor mu? Alo alo. Alo. Gel git yapıyordu. Kanka bakayım dur bir. Niye yapıyor? Bir Discord'a bakayım dur. Yayıncı modunu kendi kendine etkinleştirmiş ya. Kanka şu an yüz doksan ping var çünkü. Telefona mesaj geliyor. Telefonun netini kapatayım dur. Aa düzeldi şu an. Guild Wars ikide bir tane görev vardı. Şu hiç geçememiştik, bir tane kaleye centaurlar gelip duruyordu, hatırlıyor musun? Bir o görevi severim, bir de şu ağacın dibinde çıkan boss'u. Guild Wars iki. Onun gibi bir şey olsa burada süper olur. Şimdi ne diyor biliyor musun? Büyülü taşıyıcı fare diyor. Gel beni takip et, anlamadım. Kanka Guild Wars iki oynuyorduk yani. Etkinlik vardı. Şu ağacın dibinde çıkan boss vardı, hatırlıyor musun? Yeşil. Onu kasıyorduk, level alıyorduk. Soğuk, nasıl soğukluk lan? Bir tane de şey vardı hani kaleye centaurlar basıyordu, hatırlıyor musun? Geçemediydik hani yirmi level şeydi, kırk levelde gidiyorduk gene kes, geçemiyorduk. Okçu oğlum büyülü fare erzağı diyor. Erzaklar nerede? Kanka. Erzaklar bu taraftaymış lan. Dur bakayım. Ha şeyleri keseceğiz. Erzak taşıyanları, şunları ha. Taşlar tamam geldim. Yo bunlar mı? Aynen bunlar. Şu sırtında şey taşıyanlar. Bakayım alandan çıktık, şu taraftalar.
Aha bir tane orada gördüm. İki tane. Sekiz tane keseceğiz. Altı kaldı. İki tane de sağda var. Sen de gel. Hı. İkisini bir arada keserim bunları. Tamam. Kanka efendim. Orada. Kanka denerim ya. O çünkü kasmak basit. Orak. Nasıl orak lan? Nasıl lan? Şunları F on at da. Sen. Yapıyor. Bu değil mi işte? Çiftel. Oğlum dört tane sınıf yok mu? Ben kafam bak şimdi gitti, beynim durdu bak. İyi. Dur bu son görev herhalde, bakayım. Aynen bitti. Dur. Neredeymiş? Görevi vereyim. Yani iyi de dört tane karakter yok. Onu nasıl şey yapıyorsun işte? Bu çarın şey mi? Skill puanına göre ona göre mi veriyor? Yok la. Başka şey mi? Okçu mu? Büyücü mü? Kain mi?
Good day to you. Proceed with caution.
Savaşçı, orakçı. Ya girişteki açılan dört tane açmıyoruz mu sadece girişte karakter? Kanka görev şu tarafta. Gösteriyor işte. Aa, hiç bakmadım lan ben. Bakarım ya. Olmadı onu da aç. Onu da kasarız. Çünkü şey hızlı hani şöyle bir beş altı saatte etkinlikleri yapsan, tamam mı? on level'a yirmi level'a kadar rahat yirmi olursun beş saatte. Ki biz o gün zaten üç dört saatte on yedi on sekiz olduk biz. Hatırlıyorsan. Orak var elinde. Yani ile açarız gene, kasarım ya. Dur bir karakter atıp bakayım. Dur bekle beni. Bekle. Merak ettim. Karakterim sıkıştı. Yok lan o değil, karakter seçimi. Kardeşim ben bir bakayım bir. Kardeşim okçu, kain, büyücü. Kaini mi diyorsun? Sen konuşuyor musun? Alo. Ha, karakterin sesiymiş lan. Sen nereden yazacaksın? Discord'dan yaz. Ya dur şey mi bakayım bir. Dur lan. Alt tab alayım. Kain. Kain'in bir açıklama okuyalım. Kendiler katı ya şeyci gibi duruyor, büyücü gibi duruyor bu abimiz. Peki Warrior'da hani şey var ya, çift kılıç ya da kılıç kalkan. Okçuda ne var? Okçu yani ok, başka ne var? Oktan başka.
Bilmiyorum ki vallahi. Hiç kasmadın değil mi? Kain'de Reaper var. Başka kain ne olabilir? İyileştirmeci tarafı olabilir. Büyücü. Büyücü klasik buzul ya da ateş büyücüsü olur bence. Bir kain açmamız yok mu ya? Deneyelim dur ya. Bakalım. Dur lan nasıl bir şeymiş bir açayım bekle. iki dakika. Kanka okçu bıçak silah veya ok, okçu bıçak veya silah ok. Okçu bıçak silah veya silah dediğimiz normal silah mı? Kurşunla mermiyle. Tabanca var mı? Oha oğlum seçenek çok lan. Oğlum bence var ya Warrior'ı kasalım. Onun haricinde ben tek tek hepsine bakarım zaten. Kasacak olsa olursam direkt ondan şey yaparım. Şimdi bunu kasalım. Ben sana yetişirim ya. Sıkıntı yok onda. İlla ki. Geçerim bile. Kain açsın. İlla kain açtıracaksın değil mi? Ben Warrior açtım diye. Var ya. Tamam kardeşim bu videonun başlığı Gökhan Warrior açmamı istemedi. Kain açtırdı. Kardeşim Reaper'ı niye öneriyorsun? Onu bana söyle ya. İyi mi vuruyor yani? Ne, neyden dolayı onu anlamadım. Tam ayıkamadım. Hadi bir şöyle beş level'a kadar deneyebilirim. Skill'lere bakabilirim kardeşim. Belki bakayım. Dur. Ya şu karakter seçimine gidene kadar ben çok şey yapıyorum ya. Gel ilk, ilk haritaya gel. YouTube'dan video izleyerek anlam var mıdır lan? Bakalım ona göre açalım dur o zaman ya.